Selam dostlar, ben coğrafya öğretmeni İbrahim Kalın. 10. sınıf konularından toprak konusuna başlayacağız. 10. sınıf öğrencilerinin yazılıya hazırlık konularında destek olmak, TYT, AYT sınavlarına girecek olan öğrencilerimin TYT konusuna destek vermek amacıyla birlikte toprak konusuna başlangıç yapıyorum. Toprağın oluşumunu etkileyen faktörler diyeceğim önce. Toprağı oluşturan sebep ne? İlk konumuzda da söylediğim gibi her şey yağışa, kuraklığa, yer şekillerine bağlı. Birbiriyle hep bağlantı kuracağız arkadaşlar. Toprağın oluşumu belirli zaman dilimi içerisinde olur. Coğrafyada olayların hiçbir acelesi yoktur arkadaşlar. Çok yavaş gerçekleşir olaylar. 1 santimetre toprağın oluşması cinsine bağlı olarak 100 yıl ila 250 yıl arasında değişebilmekte oluşması. Düşünebiliyor musunuz? 1 santimetre toprak 100 yıl 250 yıl kadar içerisinde oluşabiliyor. İşte buradaki 100 yıl mı 250 yıl mı bunun arasındaki bu zaman dilimini belirleyen ise yine yağış, sıcaklık, kuraklık, bunlardan bahsedeceğiz. Toprağı oluşturan etmenlerden öncelikli olarak fiziksel ayrışma, kimyasal ayrışma ve biyolojik ayrışma diyeceğim. Toprağın oluşmasını etki eden en önemli 3 unsur bu. Fiziksel ayrışma nedir? Önemli arkadaşlar. Fiziksel ayrışma, kuraklığın etkili olduğu yerlerde kayaçların içerisine giren küçük su damlacıklarının soğukla beraber buzullaşması, buzullaşınca beraber suyun hacmi genişler ve toprağı oluşturur, kayacı parçalar. Bu olay çok yavaş gerçekleşir. Kurak olan arazilerde fiziksel mekanik ayrışma gerçekleşirken yağışlı olan bölgelerde kimyasal ayrışma gerçekleşir. Kuraklığın etkisiyle günlük ve yıllık sıcaklık farkından kaynaklı olarak toprağın oluşumu yavaş yavaş da olsa gerçekleşir. Ama yağışlı bir bölgeye geldiğimiz zaman işte Ekvator gibi, Karadeniz gibi, Akdeniz gibi yağışlı bir bölgede ise toprağın oluşumu daha kolaydır. Kimyasal ayrışma, kayacın içerisindeki o minerallerin suyun ve sıcaklığın etkisiyle beraber çözünüp toprağa dönüşmesi. Kayacın toprağa dönüşmesini etki eden neymiş kardeşim kimyasal ayrışmada? En önemli faktör sudur. Bir de biyolojik ayrışma var. Biyolojik ayrışmada ise bitkilerin, ağaçların köklerinin zemine doğru, toprağın içerisine doğru dalıp oradaki kayaçların içerisinden girip oradaki kayacı parçalıyor. İşte biz buna biyolojik parçalanma diyoruz.
Tekrar başa alıyorum arkadaşlar. Toprağı oluşturan etmenlerden fiziksel mekanik parçalanma demiştim. Kuraklığın etkisiyle günlük ve yıllık sıcaklık farkından kaynaklı olarak fiziksel mekanik parçalanma olur. Bu da kuraklığın olduğu yer demiştim. Türkiye'de İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde karasallık var ve Marmara'nın iç kısımlarında karasal iklim var. Bu bölgelerde arkadaşlar fiziksel mekanik parçalanma olur. Dünya üzerinde büyük iklim tiplerinde anlattığım kurak olan bölgeler ve aynı zamanda çöl olan bölgelerde de fiziksel mekanik parçalanma vardır. Mesela çölde fiziksel mekanik parçalanma nasıl olabilir? Kendinizi çölde hayal edin. Gün içerisinde 50 santigrat derece sıcaklık yaşıyorsunuz. 50. Abi düşünsene. Gece oldu eksi 20. Dışarıdasın, çölün ortasında. 50 eksi 20, 50 eksi 20, 50 eksi 20. Bir düşün. Ne olur? Ellerin, yüzlerin, gözlerin parçalanmaya başlar. Nasıl ki bir insanın her gün hücreleri 10 milyon kendini yenilemesine rağmen senin ellerin, yüzlerin, gözlerin parçalanıyorsa toprak buna nasıl dayanabilir? İşte dayanamayacağından dolayı fiziksel mekanik parçalanma kuraklığın etkili olduğu yerlerde gerçekleşir diyorum kardeşim. Parçalar kayacı. Bunun da özellikle yerlerini haritada yine göstermek istiyorum. Kuzey Amerika'nın batısında Arizona, Güney Amerika'nın batısında iç kısımlarda görüyor musunuz? Atacama. Burası Afrika. Afrika'nın kuzeyinde Sahra'mız var. Hemen Ümit Burnu'nun kuzeybatısında Kalahari, Namibya'mız var. Avustralya'nın iç kısımlarında ise Victoria, Gibson, Gabon çöllerimiz var. Bakın burası da Sahra'nın hemen doğusunda Arabistan levhamız. Hindistan, Çin'in kuzeyinde şiddetli karasallıktan dolayı ortaya çıkan çöllerimiz vardır. Bu çöl bölgelerinde fiziksel mekanik parçalanma. Diğer taraftan buradaki görmüş olduğunuz iklimlerin geçiş noktalarında step iklimi var. Bunlarda ise yine fiziksel mekanik parçalanma vardır. Bakın kitaplarınızda bu şekilde detaylı bir şekilde anlatmaz. Ben size olayın mantıksal kurgusunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir tane soru yapacak olursak hangilerinde fiziksel ayrışmanın etkili olduğu söylenebilir? Fiziksel ayrışma neredeydi? Karasallığın etkili olduğu yerde. Neresi var? 3 numara karasal, burası çöl, Sahra çölü. Burada ise Victoria, Gibson çöllerimiz var. Burası, burası, burası. 3 tane nokta. Peki bura neden değil? Burası Avrupa'nın batısı kardeşim. Avrupa'nın batısında her mevsim yağış var. Ve burası yine okyanusal iklim, yağışlı olan bölge. Burası ekvatoral iklim, her mevsim yağış var. Demek ki Yağışlı olduklarından dolayı kimyasal parçalanma gerçekleşir. Devam edelim. Kimyasal parçalanmaya geliyorum. Kimyasal parçalanmaya kayaçların bünyesindeki bu minerallerin su vasıtasıyla beraber çözünüp toprağa karışması. O zaman yağışlı bölgeyi bileceksin. Türkiye'de, Karadeniz'de, Akdeniz'de, Ege'de, Güney Marmara'da, buralarda nemlilik olduğundan dolayı nemli olan arazilerde kimyasal parçalanma gerçekleşir diyorum. Ve bunu yine dünya haritası üzerinden desteklemek amacıyla haritalarınızı koydum buraya. Bu şekilde mantıksal kurguyu algılayarak gidersek çok başarılı olabiliriz. Ezber yöntemiyle değil. Coğrafyada ezber yok. Mantık var. Mantıksal kurgu var arkadaşlar. Birincisi ekvator ve çevresi. Amazon havzası Güney Amerika'da. Burası Güney Amerika. Burası Afrika'da Kongo havzası ve burası Endonezya, Malezya havzalarımız. Her mevsim yağış olan ekvatoral iklim, kimyasal ayrışma görülür. Burası Akdeniz havzası. Kuzey Amerika'nın batısında Kaliforniya'mız var. Güney Amerika'nın ortasında Şili'miz var. Ve Afrika'nın en güneyinde Ümit Burnumuz var. Avustralya'nın en güneyinde ise yine Akdeniz iklimimiz var. Bakın toparlıyoruz. Bir araya getirin kafanızda. Burası Güneydoğu Asya, Hindistan, Çin, Japonya, Bangladeş. Buralarda yaz yağışları var. Manyak derecede yağış var. O zaman burada kimyasal ayrışma vardır diyorum. Burada Kuzey Amerika'nın batısında, Kanada'nın batısında ve burada New York, Washington eyaletleri, Florida, Avrupa'nın batısı, Avustralya'nın doğusu, Yeni Zelanda. Kafanızda yer etsin. Her mevsim yağış alan okyanusal iklim var demek ki. Yağış varsa kimyasal ayrışma. Size gelmiş bir sınav sorusu. Yukarıdaki haritada verilen merkezlerin hangisinde kimyasal ayrışma görülür? Yağışlı bölgeyi biliyorsan yaparsın. Devam edelim. Toprak oluşumunda kimyasal çözünmenin rolü büyüktür. Sıcak ve yağışlı yerde kimyasal çözünme daha fazla olur. Kayaçların içindeki mineral kayaçların erime sonucunda toprağa karışır ve toprağı verimli kılar. İklim grafikleri verilmiş olan yörelerin hangisinde kimyasal çözünme fazladır? Yağış olacaktı, doğru mu? Burada da var yağış. Burada da var yağış. En fazla yağışlı olan hangisi ise kimyasal parçalama onda daha fazla olacak. Toprak oluşumunu bir geriye dönük hızlıca alıyorum. Toprağın oluşumunu etki eden faktörlerin en önemlileri fiziksel parçalanma, kimyasal parçalanma, biyolojik parçalanma. Fiziksel parçalanma kuraklığın etkisiyle, kimyasal parçalanma suyun etkisiyle, sıcaklığın etkisiyle kayacı parçalarken, biyolojik parçalanma ise bitkilerin kökleri vasıtasıyla beraber kayaçların içerisine girip orayı parçalaması olayına diyoruz sevgili dostlar. Toprağın oluşumunu etkileyen faktörler. İklim nasıl etki edebilir kardeşim? Az önce söyledik ya, yağış ve sıcaklığın etkisiyle fiziksel ve mekanik parçalanma olur ve toprağın oluşumunu etki eder. Bitki örtüsü nasıl etkileyebilir? Yaprak, kök, dal herhangi bir şekilde canlı ve insan kalıntılarının parçalanıp mikroorganizmalar tarafından parçalanıp toprağa karışması. Toprağa karıştığı zaman oradaki toprağın mineral özelliklerini artırırlar Ve oranın tarım arazilerini verimli hale getirirler. Biz buna humus diyoruz. Hataylıların yiyeceği humus değil. Humus neymiş kardeşim? Bitki, kök, yaprak, dal. Bunların mikroorganizmalar tarafından parçalanıp toprağa karışması. Toprağa karışıyor ve toprağın verimliliğini artırıyor. Peki toprak oluşumunu etki ediyor mu? Evet. Ekvatorda her mevsim yağış aldığından dolayı ve düzenli yağış aldığından dolayı aşırı yağışın etkisiyle beraber normal şartlarda onun içerisinde humus bakımından zengin olması gerekiyor ama değil. Bunun sebebi ise her mevsim düzenli yağış almasından kaynaklıdır. Ana kaya toprağın oluşumuna etki edebilir mi? Tabii ki de eder. Mesela Akdeniz bölgesinin kayacı kireçtir. Kireç taşıdır. Kireç taşı, alçı taşı var kardeşim. Kalker jips diyoruz biz buna. Erime özelliğine sahiptir. O zaman yağışla beraber hızlı erir. Başka bir alana gidelim. Bursa'ya. Bursa'nın içerisinde bulunan Uludağ'ın kayacı, içerisinde bulunan kayaç, tor topografyası çok yaygın bir şekilde görülür orada. Granitler vardır. Granit serttir, iç püskürük kayaçtır. Bu yüzden granitler parçalanırken kumlu yapıya sahip olurken kil ve kireç parçalanır, daha çabuk bir şekilde parçalanır. Kireçli ve killi toprakları oluşturur. Demek ki ana kayanın cinsi toprağın oluşumunu etki eden bir faktördür diyorum. Devam edelim. Yer şekilleri. Yer şekilleri bizim toprağımızı nasıl etkileyecek? Bakalım. Bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe, bakın hemen burada bakalım. Bir dağ yamacı boyunca yükseldikçe 200 metrede 1 santigrat derece sıcaklık azalır. Sıcaklığın azalmasına bağlı olarak alçak kısımlarda geniş yapraklı ormanlar, yukarıya doğru karışık yapraklı, iğne yapraklı ve çayır. Neden? Sıcaklık azaldığı için bitkiler kuşaklar oluşturmuş. Peki bunların altında oluşacak olan toprak türleri de değişkenlik göstermez mi? Evet, sıcaklığa bağlı olarak toprak özellikleri de değişir kardeşim. Hemen yükseltiyi gösterdik. Peki eğim? Haliyle eğimli arazide ayrışan ana kaya parçaları eğim doğrultusunda aşağıya doğru süpürülür. Geriye kalan taşlı alanlar olur. Aşağıya doğru gidenler toprak, ana topraklar oluşturur. Demek ki eğim de toprağın oluşmasında etkili bir faktör. Bakı önem arz ediyor. Soru bankalarında ve yazılılarda göreceksiniz bunları arkadaşlar. Burada açıklamaya çalışacağım sizlere. Bakı demek güneşe bakan yamaç demek, sizlerin bana baktığı gibi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu tarafta kar örtüsünün olmadığını, diğer tarafta kar örtüsünün olduğunu görüyorsunuz. Sebep güneşe bakan yamaç olmasından kaynaklı. Bakalım hemen şurada incelemeye başlayalım size. Güneş ışınları 23 derece 27 dakika güneydeki şu enleme Güneydeki enleme ne diyoruz biz arkadaşlar? 23 derece 27 dakikaya Oğlak dönencesi. Oğlak dönencesine güneş ışınları 90 derecelik açıyla geldiğinde 21 Aralık tarihi olur. 21 Aralık'ta sevgili dostlar buraya 90 derecelik açıyla geldiğini düşünün. Daha sonra hemen buradan bakı yamacına bakacağız. Güneşe bakan yamaçlara bir bakın. Buradan 21 Aralık'tan sonra geldi 21 Mart'a. 21 Mart'ta güneş ışınları ekvatora 90 derecelik açıyla geldi. Gördüğünüz gibi buradaki dağın iki yamacı da bakı yamacı oldu. Doğru mu? Geldik buraya. Buraya gelelim. 21 Haziran'da güneş ışınları buraya 90 derecelik açıyla geldiğinden dolayı bakın güneşe bakan yamacı görüyor musunuz? Bakın 21 Haziran'da 23 derece 27 dakika yengeç dönencesine 90 derecelik açıyla geldiğinde buradaki dönenceler arasında kalan dağların iki yamacının da güneşi gördüğünü ve bakı yamacının iki yamaçta olduğunu görmekteyiz. Dönenceler dışında yer alan yerlere bakalım beraber. Hemen bakıyoruz. Dönencenin dışında yer alan bir yer. Bakın nereden vurursam vur. Buradaki dönencenin dışında yer alan dağların bakı yamacı hep aynıdır. Diğer taraf değil bakın. Bir de dönencenin dışında buraya bakalım. Evet, bakı yamacı hep aynı kaldı. Demek ki güneş ışınları 21 Mart 23 Eylül'de ekvatora 90 derecelik açıyla gelir. 21 Aralık'ta güneydeki Oğlak dönencesine, 21 Haziran'daki Yengeç dönencesine. Burada dönenceler arasında kalan dağların iki yamacı da bakı yamacı. Dönenceler dışında kalan yerlerin bakı yamacı yalnızca tektir arkadaşlar. Değişmez. Güney yarımkürede yer alan dağlara bakalım. Güney yarımküredeki dağların güneşe bakan yamaçları bakı yamacı yani kuzey. Kuzey yarımküredeki dağların güneşe bakan yamaçları güneydir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, önemli. Güney yarımküredeki dağların kuzeye bakan, kuzey yarımküredeki dağların güneye bakan yamaçları bakı yamacıdır. Dönenceden dışında yer alan tüm dağların hepsindeki bakı yamacı değişmiyorken dönenceler arasında kalan dağların bakı yamacı değişir kardeşim. İşte burada güneşe bakan yamaçtaki sıcaklık değerleriyle güneşe bakmayan diğer taraftaki az alan, daha doğrusu diyelim, güneşi daha az alan bakı yamacının sıcaklık değerleri bir olabilir mi? Hayır. O yüzden bu taraf daha sıcak, bu taraf daha soğuk olduğu için toprak örtüleri de değişkenlik gösterir mi? Evet. Umarım anlıyorsunuzdur. Kavram haritasında soru işaretli yerlerin aldığı kutucuğa ne yazmamız gerekiyor? Toprağın oluşumunu etkileyen faktörler demiştik. Neydi? İklim. 1. 2. Neydi kardeşim? Ana kaya. 3. Bitki örtüsü, humus, yer şekilleri, eğim, bakı demiştik değil mi? Yer şekilleri dediğimiz zaman aklımıza hemen yükselti, eğim ve bakı gelmeli. Demek ki bu maddeyle 3 tanesini açıklıyor muyum? Evet. Bitki örtüsüne gelelim kardeşim. Bitki örtüsü humus buraya yazmamız gerekiyor. Toprağın oluşumunu etkileyen faktörlerden. Horizonlaşma. Nedir bu horizonlar? Hemen inceleyelim. Toprağın katmanları vardır. Nasıl ki atmosferin katmanları var, toprağın da derinlere doğru inildikçe bazı katmanları vardır arkadaşım. A, B, C, D horizonları. Ben en alttan başlamak istiyorum. En alttaki horizon ana kayanın bulunduğu sert yapılı bir yer. C'ye geçtiğin zaman ana kaya yavaş yavaş parçalanmaya başlıyor. Küçük parçacıklar halinde. B horizonunda ise A horizonundan sızan kil ve kireçli maddelerin birikmesiyle beraber birikme katmanı diyoruz biz buna. A horizonu ise toprağın en üst katmanı, organik madde bakımından zengin olan toprak oluşumunu tamamlamış bir alandır. A, B, C, D horizonları. D horizonu en altta bulunan ana kaya. C horizonu ana kayanın parçalandığı, B horizonu ise A'dan sızan kil, kireç, tuz bunların biriktiği bir alandır, birikme katmanı. A horizonu ise yıkanmanın etkisiyle toprağın oluştuğu, üzerinde yaşadığımız bitki örtülerinin bulunduğu katmandır diyorum. Toprak tiplerine gelecek olursak zonallar, zonal topraklar, intrazonal topraklar ve azonal topraklar olmak üzere 3 başlık altında inceleyeceğiz ve her birini tek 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 anlatacağız. Zonal topraklardan başlayalım. Zonal topraklardan bir tanesi ekvator ve çevresidir. Bakın özellik olarak daha önceden de anlattık zaten büyük iklim tipleri içerisinde. Ekvatoral iklimde her mevsim yağış vardır. Her mevsim yağış aldığından dolayı yağış rejimi düzenlidir. Ve bitki örtüsü bakımından gür olmasından dolayı sevgili öğrencilerim kimyasal ayrışma görülür. Kimyasal ayrışmanın yanında humus bakımından zengin olmasını bekleriz ama zengin değildir. Sebebi ise düzenli yıkanmadan kaynaklı olarak ortaya çıkmaktadır. Yağış olduğu için topraktaki tuz ve kireç oranı azdır. Ve aynı zamanda yağış olduğundan dolayı toprak oluşumu daha hızlıdır. Şimdi kurak ve yağışlı bölgeleri iki parçaya ayıracak olursam yağışlı olan bölgelerde toprak oluşumu kolaydır. Topraktaki tuz ve kireç oranı azdır. Topraktaki humus oranı fazladır. Toprak oluşumu kolaydır. Kimyasal ayrışma görülür gibi ifadeler kullanabiliriz. Ama sadece söylememiz gereken humus noktasında ekvator ve çevresinde humus miktarı azdır. Sebep aşırı yıkanmadan dolayı. Burada ekvatordaki topraklar laterittir. Lateritler kırmızı renklidir. Bu kırmızı renkli olmasının sebebi ise demirin oksitlenmesinden kaynaklı olarak kırmızı rengini almak. Laterit topraklarla ilgili olarak verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Lateritler ekvator ve çevresindeki ekvatoral iklimde doğru. Yağmur ormanları vardır ekvator ve çevresinde doğrudur. Yıllık ve günlük sıcaklık farkları azdır. Nemli bir bölgedir. Demir oksit bakımından zengin olduğu için kiremit rengini alır. Doğrudur.
Humus bakımından fakirdir. Evet, humus miktarı az. Normalde bitki örtüsü bakımından zengin olabilir ama aşırı yıkamadan kaynaklı olarak değil. Aşağıdaki bölgelerin iklim koşulları dikkate alındığında hangisinde toprak oluşumu diğerlerine göre daha kısa sürer? Toprak oluşumunun kısa sürmesi için bol yağış alması gerekiyor. Çöl iklimi demiş, kutup bölgesi, dağlık alanlar, iç bölgeler. Burada ekvator ve çevresi her mevsim yağış aldığı için toprak oluşumunun kolay olduğunu söyleyebiliriz. Terra Rosa'lar. Terra Rosa Akdeniz iklim bölgesinin hakim olduğu yerlerde görmektedir. Söyle bana iklimini, söyleyeyim sana toprağını kardeşim. Bu değişmiyor. Yani bir yerin iklim özelliklerini biliyorsan toprak özelliklerini bilirsin. Toprak özelliklerini biliyorsan yine aynı şekilde bitki özelliklerini bilebilirsiniz. Terra Rosa kırmızı renkli Terra Rosa'lar Akdeniz'in karakteristik toprağıdır. Kırmızı renklidir. Neden? Çünkü toprağın içerisinde demirin oksitlenmesinden kaynaklı olarak ortaya çıkar. Sevgili dostlar, Terra Rosa'lar Türkiye'de kalker vardır. Kalker eriyebilen bir kayaçtı. Eridiği için aynı zamanda kireçli yapıya sahip olduğundan dolayı verimsizdir. Fakat gübreleme yöntemiyle beraber verim değerleri de artırılıyor sevgili öğrencilerim. Bunu da bilmenizde fayda var. Dünya üzerinde Kuzey Amerika'nın batısında Kaliforniya, burası Akdeniz ve çevresi. Avustralya'nın güneyinde var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ümit Burnu var, Kap bölgesi, Güney Afrika Cumhuriyeti. Burası ise Orta Şili'dir sevgili dostlar. Akdeniz iklim bölgesi yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen bir iklim. Bitki örtüsü maki, toprağın türü terra rosa ve kireç bakımından zengindir. Normal şartlarda humus bakımından zengin olması gerekirken toprağın özelliği kireçte olduğundan dolayı humus bakımından fakir ama zenginleştirilebiliyor gübreleme yöntemiyle birlikte. Topraktaki tuz oranının az olduğunu söyleyebiliriz sevgili öğrencilerim. Yağışlı olduğu için toprak oluşumu kolay olur mu? Evet. Kimyasal ayrışma görülür mü? Evet. Yağış olduğundan dolayı. Buradaki haritada Akdeniz ve çevresini göstermiş. Avustralya'nın güneyinde Kap bölgesini vesaire. Demek ki burası Terra Rosa, Akdeniz bölgesinin toprağı. Terra Rosa topraklarındaki bitki türleri neydi? Zeytin, zakkum, keçi boynuzu, defne ve nedir arkadaşım? Turunçgil. Turunçgil de geçen yıl çıkmış sınav sorusudur, önemli. Fındık Karadeniz'de, çay Karadeniz'de, zeytin ve turunçgil Akdeniz'de görülür kardeşim. Demek ki zeytin ve çay olmayacak sevgili dostlar. Kahverengi orman toprakları Türkiye'de Karadeniz bölgesinde görülür. Yağışlı, her mevsim yağışlı olmasından dolayı olarak topraktaki humus bakımından zengin, kimyasal ayrışma görülür. Toprak oluşumu kolaydır. Toprakta tuz ve kireç oranları azdır.
Kahverengi orman topraklarıdır. Dünya üzerinde nerelerde görülür diye soracak olursam Avrupa'nın batısı, Kanada'nın batısı, Avustralya'nın doğusu ve burada New York, Washington eyaletleri tarafında. Kahverengi orman toprakları verimli bir yapıya sahip. Şimdi podzol toprakları ise orta kuşağın nemli iklim bölgesi olan sert karasal iklim. Sert karasal iklim Sibirya ve Kanada'da görülür. Yağışlı olan bölgeleri özellikle iğne yapraklı orman olan tayga ormanları gelişmiştir. Bu tayga ormanlarının altında podzolleşme vardır. Podzol topraklar vardır. Türkiye'de Batı Karadeniz'de podzolleşme vardır. Burada kahverengi orman toprakları için şunu söyleyebilirim. Kireçli ve kireçsiz yapıya sahip olanları ilk 1000 metreye kadar kireçsiz kahverengi orman topraklarını görürken 1000 metreden sonra kireçli kahverengi orman topraklarını görmekteyim. Humus bakımından zengin, yıllık yağış miktarı fazla olduğu yerde görülür. Türkiye'de özellikle Kuzey Anadolu Dağları. Kuzey Anadolu Dağları neresiydi kardeşim? Karadeniz. Karadeniz bölgesinde ilk 1000 metrede görülen toprak türü kireçsiz kahverengi orman topraklarıydı. Var mı cevabımızda? Evet, Ceyhan'da olacak. Humus miktarı bakımından fazladır. Humus miktarı yağışın bol olduğu bölgelerde yaprak, kök, dal, canlı kalıntılarının toprağa karışmasının sonucunda meydana geliyor. İki tane yer bol yağış almış. Bir tanesi A, bir tanesi D. Bunun ikisinden birini tercih edeceğim. A demeyeceğim. Neden? A ekvatoral iklim. En fazla yağışını Mart ve Eylül ayında almış. Sıcaklık farkı az, nemli bir arazi. Amazon, Kongo, Endonezya, Malezya'da görülüyor. D şıkkına baktığım zaman burada her mevsim yağış var ya. Bu sürekli yağış alması, aşırı derecede alması aşırı yıkanmayı getirir. Aşırı yıkanmada humus miktarını elinden alır. D'de ise okyanusal iklim. Karadeniz gibi. O zaman humus miktarı bakımından zengindir. Bir yerde yıllık sıcaklık farkı azsa nemli bölgedir. Yıllık sıcaklık farkı fazlaysa karasal bir bölgedir. Hemen bakalım. Yağış miktarı az, sıcaklık fazla. Burada yağış miktarları daha sonra 1200 mm, 1000 mm, 1500 mm. 0 ile 250 mm arasında yer alıyorsa çöldür. 250 ile 500 arasında kurak, yarı kuraktır. 500 ile 1000 metre arasında, 1500 metre arasında yağışlı bölge. 1500'den sonra artık bol yağışlı yerler olacaktır. Bir numarada yağışımız az olduğuna göre kurak bir arazi. Kuraklık varsa ne vardır? Fiziksel mekanik parçalanma vardır. Donlu gün sayısı fazladır. Yaz sıcaklıkları fazla, kış sıcaklıkları çok düşüktür. Fiziksel mekanik parçalanma görülür. Toprak oluşumu zordur arkadaşlar. Tuz ve kireç oranları fazladır. Tuz ve kireç oranlarının fazla olduğu yeri soruyor. Haliyle cevabımız 1 numara olacak arkadaşım. Evet, buna göre X, Y yöreleri karşılaştırıldığında X yöresi 100 mm yağış almış. 0 ile 250 mm arasında kalan yerler çöl demiştim. Burası kurak bir arazi, tamam mı? 1500 mm arasında yer alan yer baktığımız zaman yağışlı bir bölge. İkisi arasında karşılaştırma yapacaksın. X yöresinde ne fazla olur? X yöresinde kuraklık olduğundan dolayı Tuz ve kireç oranı fazla olur. Kimyasal ayrışma yağışlı olan alanlarda fazla olur. Humus miktarı yağışlı bölgelerde fazla olur. O yüzden yalnızca iki cevabımız olacak. Sevgili dostlar, toprak konusunun birinci basamağını bitirmiş bulunmaktayız. İkinci basamağı için zonal, azonal topraklar, intrazonal toprakların devamını işleyeceğiz. Yeni bir kanalız. Yeni kanal olduğumuzdan dolayı desteğe ihtiyacımız var. Abone olup, beğenip, yorum yapıp insanlara, çevrenizdeki arkadaşlarınıza tavsiye edin. Onlar da faydalansınlar. Türkiye çapında geliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.